Günaydın, günaydın, merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Evet, MERTSULTİ yarım asırlık tecrübeyle sizlere güzel bir kahve kolektifi daha. Kimlerin yüreğine hitap edip kimlerle buluşuyorsak onlara da hepsine sevgiler, selamlar. Zamansız zamana niyet ettik arkadaşlar. Enerjilerinizle eşleştirerek şimdi güzel bir yorum yapalım. Bakın ne çıktıysa spontane size yorumlayacağım. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir niyete kapatmadım. Neyse düşüncelerimiz, niyetlerimiz onlar çıksın dedim. Şimdi sen bir haber almışsın. Bu habere istinaden harekete geçmişsin ama hızlı harekete geçmişsin. Bu hareket de hamle olarak değil sevgili arkadaşım. Hiç beklemediğin yerden, hiç düşünmediğin yerden alacağın bir telefonla sen çok mutlu olacaksın. Ve senin başında çok güzel nasip ve bak burada bir bayan var ve gelinlik giymiş. Başında nasibiyle, tacıyla harekete geçiyor arkadaşım. Çok güzel bir tabak şeyi. Yalnız sen zaten bu haberi bekliyorsun sevgili arkadaşım. Evet, şimdi şöyle sağdan sağdan yorumluyorum. Bir dönem sen oldukça hengameli, sıkıntılı evreler geçirmişsin. Yani bak buradaki evreler ne diyebilirim? Yani kısa keseceğim çünkü geçmişte yaşadığım bir olay olsa da. İhanet var, aile ihaneti var, maddi kayıp var ve ayrılık var. Bu ayrılıklarla birlikte sen geçmişteki yaşadığın sıkıntılar hem maddi kayıp var hem manevi kayıp var. Özet olarak burada bu sıkıntılardan bu hengameleri atlatmaya çalıştığın evrelerde inişler, çıkışlar ve değişik insanlarla da diyalog içerisine girmişsin. Yeni tanıdığın insanlar da olmuş burada ki zaten geçmişteki insanları ekart ederek yeni insan tanımayı tercih ediyorsun. Diyalog içerisine geçmeyi tercih ediyorsun. Ve bu kararda da durmak istiyorsun ve artı bulunduğun ortamı değiştirme enerjin de var ama şu anda daha değiştirme enerjinde ben bekleme enerjisindeyim diyorsun. Ve burada iki insanla bak samimi dostum dediğin, arkadaşım dediğin veya kardeşim dediğin, kankam dediğin her neyse bir insanla fikir alışverişinde bulunuyorsun. Ama bu fikir alışverişinde bulunduğun insan at cambazı sevgili arkadaşım. Ona dikkat et. Sen ona o kadar çok eğiliyor ve değer veriyorsun ki o insan sana o kadar değer verdiğini görmüyorum. Bak bu bir arkadaşım. Bunu da bil. Bak adında soyadında E harfi olan T harfi olan, D de olabilir, L de olabilir, adında soyadında bu harfte olan bir insan seni sürekli stokluyor, seni sürekli gözlemliyor. Ve uzun zaman süre gelen bir takipleme. Ne bu biliyor musun arkadaşım? Adında soyadında dediğim gibi E var, S, D, T olabilir arkadaşlarım bu insan. <coughs> Neden seni takipliyor? Sana karşı bir hırs, sana karşı bir kin duyuyor. Yani daha doğrusu kin duymasına da bir neden yok. Çünkü sen o insana karşı bir eğilimde veya bir zararda bulunmamışsın ama seni takipleyip alt etmekten o kadar çok ahdetmiş ki sana, seni ulaşılmaz gördüğü için, seni kıskandığı için bu tavırları ve hareketleri sergiliyor ve sürekli bu insan seni birilerine ifşa ediyor. Yani hayali bir ifşa, yalan bir ifşa yapıyor. Yani gıyabında iftira atıyor diyebilirim bu insan. Ve ki bu insanı sen bak buradasın. Sen hiç aklının zerre kadar ucundan geçirmiyorsun. Yani böyle bir hamle yapacağını, böyle bir fesatlık yapacağını düşünmüyorsun. Çünkü sen kendinle, yaşamınla savaş veriyorsun. Ve sen hayat çizgini, hayat yörüngeni değiştirmiş görüyorum burada. Yani geçmişe sünger çektiğini görüyorum. Ve bu geçmişin sırtımdaki yükleri atmam gerekiyordu. Attım diyorsun. Attın ama daha hala bir kısmı duruyor. Deve ayağa kalkmış, sıra onlara da gelecek diyorsun arkadaşım. Yakın zaman içerisinde bir yol yapacaksın. Bu yolda mutlu olacaksın. Bak canım arkadaşım, burada bir üçlü ilişki var. Bak 1, 2, 3. Seni dibe çekip ayağının altına alarak iki kafadar bir o senaryo oynuyor. Hem yazıyorlar hem oynuyorlar. Başrollerini bu ikisi tutunuyor. Ama artık bu başrol olaylarında, üçlü ilişkide bu insanlar yakın zaman içerisinde büyük bir sıkıntı içerisine girecekler. Ama devletli konuda, ama ilahi adalet tarafından bir sıkıntıya girecekler. Yani bunlar şu iki kişinin, üçlü ilişkide bu iki kişinin şöyle bir düşüncesi var arkadaşım bak. O kadar yalan ve kurgu üzerine kurulu bir ilişki var ki burada. Bu yalan ve kurgu üzerine kurulu ilişkide bu insanlar yani aslında biz dostuz, biz kardeşiz gibi bir portre ortaya seriyorlar. Ama sen bunların böyle olmadığının zaten farkındasın. Çünkü Araya giren bu üçüncü şahısların potansiyelini biliyorsun aslında. Yani neler yapabileceğini, ne olabileceğini, bu potansiyeli biliyorsun. Bildiğin için de asla bunların manipülelerine ve bunların aşağılık davranışlarına gelmiyorsun. Zaten gelmediğin için de seni hem stokluyorlar hem gözlüyorlar. Hırsla dibe çekmeye çalışıyorlar. Ama bunlar böyle yaptıkça Rabbim ilahi adalette habire sana yolunu açıyor. Habire senin önünü açıyor. Yani burada ilahi adalet, Allah senin yanında olduğunu görüyorum. Çünkü bunların bitmeyen sorunları, çilekeş bir hayatları var aslında. Acınacak bir hayatları var. Ama bunu idrak etmeden orta yerde ahkam kesen bir iki tane insan var. Bunlara dikkate bile alıp kaydiye alma. Bu insanlarla da sen ne ağız dalaşına gir, ne müdahale et, ne de bir yorum yap veya isimlerini dahi geçirme derim ben sana. Çünkü sen yolun doğru bir yol, çizgin doğru bir yol. Şu anki huzurunu da asla bozmamanı istiyorum. Çünkü bu huzuru ararsın diye görüyorum. Şimdi araya giren bu üçüncü şahıs bütün hayatın çalkantısını, bütün olayları yaşatıyor. Yani bu üçüncü kişiler aklınızdaki insandan cesaret alıp ahkam kesiyor da veya işte sana nispet ediyor da aslında ikisi de bir hiç, kendi acılarını, kendi açıklarını görmeyip sizinle aciz insanlar gibi uğraşıyorlar. Anladınız mı sevgili arkadaşım? Yani o kadar aciz insanlar ki. Ya ve artı bunlar, bak kesinlikle söylüyorum, burada lam, elif ve vav harfi var. Senin üzerinde enerjide çalıştırmışlar mı? Evet, çalıştırmışlar diyorum. Ama sen çok ferahtasın ve aydınlıktasın. Sen bu çizgine devam et. Yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Bir mahkemelik olay söz konusu olabilir. Neyle alakalı olabilir? Bu üçüncü ve arada aklındaki insanlarla ilgili olabilir. Üçüncü şahıslarla ilgili olabilir. Senin bir davalık konun olabilir. Bu konuda da sen kazanacaksın. Neyse konu arkadaşım. Ona göre yorumunu aldım, kabul ettim de. Enerji de çalıştırmışlar ama bunlar seni sürekli stokluyor ama sen elde bildikleri hiçbir şey yok sevgili arkadaşım. Şimdi sen dedim ya ilk tabakta görme gelinlik giymişsin ve tamamen hayatın çizgin doğru istikamete gidecek.
Burada şunu anlıyorum. Siz geçmişinizdeki bıraktığınız insanlarla hiçbir zaman zaman kaybetmeyin. Yeni ve tertemiz bir sayfaya yol açın. Karalanmış sayfaları okumaya çalışmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi güzel niyetlerinizi tutun bakalım. Hatta ben bir niyet tutuyorum. Sevgili arkadaşlarımın gönlündeki düşünceleri, muratları olacaksa aydınlık gelsin. Olmayacaksa karanlık gelsin. Zaman isteyen bir niyet, devletlik olan bir konu var ya da parayla ilgili bir konu var. Bu açığa çıkacak. A harfi çıkmış. Adında soyadında A harfi olan bir insandan da haber var ama bu habere sen çok güleceksin diyor yorumum. Evet, MERTSULTİ tarafından yorumlandı. Şifa olsun arkadaşlar. Etkileşimde bulundukça ben de size kollektif atmaya devam ederim. <coughs>